Pompayı al oradan. Isıtıyor mu orayı? Ama <laughs>
Sen önü, sen önünde dur.
çadırın önüne geç.
Bir şey söyleyeyim mi? Burası bile durulmuyor ya.
Aynen aynen. Benim telefonum nerede? Gerçekten çek bana atarsın.
Tamam, bu sabaha kadar yanar böyle. Afiyet olsun.
Merhaba, şu anda Balıklı Yaylası'ndayız. Burası Pürenli Yaylası'na iki kilometre mesafede. Ki bence Pürenli Yaylası'ndan daha güzel. Belki kamp yapmak için çok uygun değil. O yüzden de güzel olabilir. Etrafta çok fazla çöp yok. Pürenli Yaylası'na göre daha fazla ev var. Ee, dün Pürenli Yaylası'ndaydık. Hatta birçok video çektik orada ama şöyle bir şey var. Orası artık çok bilinen bir yer olduğu için e, çok kalabalık. E, dolayısıyla yani kamp yapıyorsunuz, evet güzel ama o yol için çekilmez bence. Etrafta çok fazla çöp var. İnanılmaz sinek var. Yani zaten videolarda da artılarını, dezavantajlarını görürsünüz. Ona göre ne beklediğinize bağlı biraz da gelip gelmemek. Böyle. Biraz daha burayı çekmeye devam edeceğiz. Sonra aşağıda bir e, akarsu var. Oraya ineceğiz. Devam edelim.
Selamlar.
Önde köpük var.
Ee, hangi yayladayız Can? Neredeyiz?
Balıklı Yaylası'ndayız, Düzce'de.
Balıkçılık. Ay balıkçı.
Evet, Düzce Balıklı Yaylası'ndayız. Güzel bir...
Burası e, Pürenli'ye iki kilometre uzaklıkta.
Evet.
Evet. Düşüncelerinizi alalım. Sizce Pürenli mi burası mı?
Getir.
Ya esasında ön tar ön planda olan yer Pürenli Yaylası ama e, yani çok beklentinin altında bir yer.
Burası. Can abi seni çağırıyor.
Keşke öncesinde buraya gelseydik de e, bu derenin dibinde e, güzel bir kamp geçirirdik diye düşünüyorum.
He? Onun içinde.
Benim düşüncelerim bu kadar arkadaşlar.
Yok.
Evet, arka fondan gelen gürültü şu arkadaştan geliyor. Kusura bakmayın.
Bence balık yapmak istiyorsan
Son olarak şey söyleyeceğim.
Bütün balıklar
Fark ettim.
E, güneş inanılmaz yakıyor.
için konuşuyorum.
Gördüğünüz gibi herkes
Hepinizin Allah belasını versin.
Şey var ya. Hangi kanal?
hani deyim yerindeyse e,
<laughs>
A T V.
amele yanığı olduk.
<laughs> Kamera nerede?
O yüzden güneşe biraz dikkat.
Anne.
Ya da güneş kreminizi yanınıza almayı unutmayın.
A T V'de canlı yayındayız.
Ben buranın yerli halkı olarak bundan sonra <laughs> ben burada şarap içiyordum. <laughs>
Şuradan geçiyordum ben.
Hadi hadi hadi.
Bütün keyfimin içine etti bu gençler.
Evet,
O zaman ne
Şarap içme gözü.
senin düşüncelerini alalım. Alıyoruz.
Bir dakika sen.
Evet, sizce Balıklı Yaylası mı Pürenli Yaylası mı?
Bence Pürenli Yaylası. Çünkü neden? Orada bir göl var. Biraz gölgede oturmuş olsaydık bence sıkıntı yoktu. Arkadaşlar beğenmedi ama sinek de e, biraz tezekten ötürü vardı bence. Tezekleri <laughs> toplasaydık.
Peki başka ne dezavantajı vardı mesela oranın?
Aslında dezavantajı çok tanınmış olmasıydı bence. Çok fazla insan olmasıydı. Bir de e, yerli bir teyze var. Bütün gün bağırıyor. <laughs> Dediği belli olmuyor. Bu yani aslında yine de gidilip görülebilir ama ikinci kez gidilmez.
Üçüncü kez.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz Kemal Bey?
Üçüncü kez hiç gidilmez.
Ben burası neydi? Balıklı. Yani burayı daha çok beğendim.
Balıklı Yaylası.
Herkese tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olun. <laughs>
<laughs> Sağ taraftan abone.
Bu kadar açmayın.
Evet, sizin düşüncelerinizi alalım.
Benim düşüncem evde yatmak.
<laughs> Keşke hiç gelmez.
Arkadaş marshmallow için geldi buraya.
Evet, marshmallow.
Marshmallowcuyuz.
Bence Pürenli Yaylası daha güzeldi.
Aa, para buldum. Aha.
Aha.
Benim lan, ben düşürdüm.
Evet arkadaşlar, define videosuna geçmiş bulunmaktayız şu anda.
<laughs>
Dur dur buradan atayım dur.
Lan burada
Bakalım kaç para buldun?
Bunları atayım.
Dilek tutuyor insanlar, alma dileklerini.
şaka şaka plastik.
Oğlum ben parayı harbiden buldum ama.
Çocuk yorum yapıyordu.
Pürenli Yaylası'nda para buldum, gidin.
<laughs>
Kaç para buldun onu da söyle, o kadar yakıt yakacaklar.
Yani bir lira bulduk ama siz daha fazla bulabilirsiniz.
Çeyrek altın.
<laughs> Şansınız arttı.
Daha çok gidin, daha çok şansınız var.
Şuradan ya da şuradan eski videolarımızı görüp e, beğen alttan beğen butonuna basıp abone olmayı
Alttan da
Beğen buton orada değil lan, öbür tarafta.
unutmayın. Şuralarda bir yerde onu koyarız.
Ben şuraya
<laughs>